Herkese merhaba. Şu an eriyen bir koltuğun üzerindeyim. Ikea'dayım. Çok değişik enstalasyonlar yapmışlar. Şu an bu bir tanesi girişte eriyen koltuk. Buraya gelip Instagram için fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Poz değil mi? Yani çocuklarla geldiğiniz zaman çocukların da çok hoşuna gider. Yani gelmişken bunu da göstermek istedim. Şimdi yukarı çıkalım. Direkt çocuk bölümüne gidiyoruz. Oyuncaktır, mobilyadır. Hani aklınıza ne gelirse Ikea'dan neleri aldım, neleri seviyorum hepsini sizlerle paylaşacağım. Hadi gidelim. Bu arada serginin adı Likea, yani Like ile Ikea'yı birleştirmişler <laughs> anlayabileceğiniz gibi. Burada da mağazanın girişinde böyle dev bir telefon ekranı var. Üzerinde de harita gibi işte nerede hangi enstalasyon var onu gösteriyor. Buna bakabilirsiniz girerken. Hadi gelin. Şimdi ilk önce mobilya ile başlıyoruz. Ali'ye doğduğundan beri hep yatakları IKEA alıyorum. Hangilerinden olduğunu da göstereceğim. Şu uzayabilen bir yatak bence çok mantıklı çünkü çok hızlı uzuyorlar çocuklar ve sürekli yatak almak yerine alıp bunu böyle senelerce kullanabilirsiniz. Biz ilk masa olarak bununla başlamıştık. Ondan sonra başka daha büyük bir masaya geçtik. Şimdi bu küçük geliyor. Ama bunu şey olarak da ben çok kullanıyordum. Böyle Ali 2-3 yaşındayken hani bir tane masa almıştım ama sandalyesinden 2-3 tane almıştım. 2 tane almıştım galiba. Bir arkadaşı geldiği zaman biri bu tarafa oturuyordu, biri bu tarafa oturuyordu. Ondan hani masasını alırsanız bence bir ekstra sandalye mutlaka alın. Çok işe yarıyor. O kadar hafif bir masa ki yani şöyle çok rahatlıkla kaldırabiliyorsunuz. Çocuk kendisi bile, yani çocuğunuz kendisi bile kaldırabilir isterseniz. Bir de çok kolay temizleniyor yani çünkü biliyorsunuz bunun bütün üzeri boya olacak. O boyaları silmesi, temizlemesi çok rahat oluyor. Ondan mutlaka eğer küçük çocuğunuz varsa mutlaka mutlaka bunu tavsiye ederim. Arkamda bir tane de <laughs> Ali 6 yaşında olunca şeyin adını unuttum. Ama bunu da anlatayım. Bu bir bebek yatağı aslında. Şunun şurasında da parmak, yani koruyucu parmaklığı var. Hani belli bir zamandan sonra çocuğun yataktan kendisinin inip binmesi sağlıklı oluyor. Yani pedagoglar öyle söylüyor. Çocuğa özgürlüğü vermek gerektiğini söylüyor. Belli bir yaşa geldikten sonra çocuğunuz kendisi yatağına inip binebiliyor. Yine çok çok rahat, çok da güzel bence. Bu arada şöyle bir bilgi de var. Ikea'da çocuk mobilyalarında kullanılan bütün boyalar doğal, katkısız. Yani çünkü çocuklar bunu ısıracak, hani şuraya kemirecekler, işte burayı ısıracaklar. Hani ondan da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu arada buraya gelince böyle hazırlanmış odalara mutlaka bakın çünkü çok güzel fikirler veriyor. Bizim evde de Ali'nin bir odasını, bir duvarını, odasındaki bir duvarını biz beraber boyadık. Mesela bu da böyle boyalı bir duvar. Hani çocuğunuzla beraber boyayabilirsiniz ya da bir duvar kağıdı olabilir. Ama üzerlerine şöyle roketin iki tane lamba asmış ve bence inanılmaz tatlı gözüküyor. Hem aydınlatıyor hem çok güzel bir dekor olmuş. Hani ondan buraları da böyle biraz incelemek lazım diye düşünüyorum. Şu tavanda da gezegenler var mesela.
Şimdi yine Ali ufakken çok bayılarak kullandığım Ikea'nın mama sandalyesi. Bana sorarsanız dünyadaki gelmiş geçmiş en iyi mama sandalyesi. Ben direkt bunu alıp başladım ama mesela çok arkadaşımdan biliyorum çok pahalı mama sandalyeleri aldılar. Sonunda herkes buna döndü. Çünkü neden? Bir, temizlemesi inanılmaz kolay. Şu tepsisini isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Normal bir sandalye olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu tepsisini silmesi, her şey çok rahat çünkü böyle çok köşeli değil yani çok içine yemek girecek, kaçacak bir yeri yok. Bütün bunlar çıkabiliyor. Mesela ben yazlığa giderken şu ayakları çıkartıyordum. Direkt bunu çok az yer kaplıyor o zaman. Atıyordum bagaja, götürüyordum. Ama sadece yazlığa da değil, bir restorana giderken bile bunu taşıması inanılmaz kolay. Çünkü aynı zamanda çok da hafif. Ondan dolayı bana sorarsanız tasarım harikası bir mama sandalyesi. Eğer yeni çocuğunuz katı gıdaya geçecekse ve mama sandalyesi ihtiyacınız varsa hani hiç öyle fazla paralar harcayıp başka bir şey almayın derim ben. Ve de bornoz hala kullanıyorum Ali'ye. Yani hala IKEA bornozları kullanıyorum. Mesela şöyle bir tanesi, tabii bunlar bebekken ya da daha küçükken, 2-3 yaşındayken çok rahat oluyor. Kafasını geçirip hop sarılıyor. Gayet güzel bir şekilde kurutabiliyorsunuz. Bunları banyoya kullanıyordum. Şunları da işte havuza, denize giderken ya da okulda yüzme dersi olduğu zaman yanına bunlardan koyuyorum. Katlaması da çok rahat oluyor çantaya girmek için. Bir de çocukların hoşuna gidiyor genelde, işte aslan oldum, yok şey oldum falan, maymun oldum gibi. Ondan bornozları da buradan almanızı tavsiye ederim. Mesela bundan da bizde var. Aslan şey. Bunu da şey yapıyorum mesela denize gittiğimizde yazın şezlongun üzerine bunu seriyorum. Ondan sonra bir tane de öyle bir bornozu var. Şey yapınca, denizden çıkınca da onunla kuruluyorum. Böylece hani hep bir kuru havlu oluyor. Annelik bunu <laughs> gerektiriyor. Bir de elimde askılar var. Çünkü neden? Ali ilk doğduğu zaman böyle Ali daha doğmadan önce işte bebek kıyafetlerini aldık. Onları güzel güzel böyle özenlice yıkadık, ütüledik falan. Asacağız. Bebek askısına ihtiyacım var, çocuk askısına. Hiçbir yerde bulamıyorum. Birkaç yerde buldum. Bulduklarım da böyle gereksiz bir saçma pahalı. Ondan sonra gelip Ikea'dan almıştım. Hala hep bu askıları kullanıyorum. Hem ya hafifler, rahatlar, hem fiyatları çok uygun. Ondan dolayı hani gelmişken buradan askıları, ben normal kendi kıyafetlerimi de IKEA askısı kullanıyorum gerçi. Ama çocuk için de askıları buradan alın. Demin gösterdiklerim böyle şimdi hani Ali 6 yaşında, 6 yaş için bebekler için de bunlar var. Şimdi burada kendime böyle bir köşe yaptım. Tabii hani çocuklar özellikle küçükken, yani çok küçükken değil 6 yaşında da hala yemek bir mevzu. Çünkü neden? Sürekli kendileri yemelerini istiyoruz. Yani ağzına kaşıkla yemek yedirmek yerine her şeyi kendileri yiyebilsinler istiyoruz. Ondan dolayı da nasıl bir tabak, çanak, işte bardak, çatal, bıçak seçeceğiniz çok önemli.
Bunlar çok pratik oluyor. Yine yıkaması, temizlemesi çok kolay. Çok hafif olduğu için hani şey de diyebiliyorsunuz. Masada oturacak yaşa geldikten sonra, yedikten sonra lütfen mutfağa götür de diyebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorlar. Bizim o ağır porselen tabakları taşımaları biraz zor olabiliyor. Yine çatal bıçak olarak bunları tercih edebilirsiniz. Bıçaklar oldukça güvenli. Bir de bunlardan alırken de yine böyle biraz fazla fazla almak lazım. Çünkü işte arkadaşları gelecek, play date'leri olacak. Hani hepsine renkli renkli, mesela sen hangi rengi istiyorsun gibi gibi bir oyuna bile dönüştürebilirsiniz. Yine Amerikan servis bence çok önemli. Hani evdeki normal Amerikan servisler kumaş olabilir. O zaman onlar mutlaka kirlenecek. Mesela şöyle üzerini rahatça silebileceğiniz, hani üstünde de böyle tatlı tatlı işte figürler olan bir Amerikan servis seçerseniz, bunu mesela biz Ali ile şey yapıyorduk, oyun yapıyorduk işte turuncu bal kabağını bul, kaç tane sarı limon var falan gibi mesela. Hani bir yandan oyun oynayarak da yemelerini sağlayabilirsiniz. Bu tabağı ben şimdi gördüm, daha önce görmemiştim. Bu da çok hoşuma gitti. Burada da çocuklar için porsiyon kontrolü yapabilirsiniz. İşte bir yere pilavı gelir, bir yere sebzesi gelir, bir yere köftesi gelir. <laughs> Çocuk yemeği deyince hep aklıma pilavla köfte geliyor. Şimdi önlük, hani bebekken biliyorsunuz çok salya akıyor. Böyle önlükler her zaman için iş kurtarır. Bir de bunu mesela bir tişört giydirdiniz, işte üzerine bunu koydunuz, fular gibi böyle bir <laughs> çocuğa böyle bir cool bir stilde yapabilirsiniz bebeğinize. Şu önlükleri ben şey için çok kullanıyordum. Ali'ye mama yedirirken ya da yemek yedirirken ya da kendisi yerken bunları çok kullanıyordum. Şurada şöyle bir şey olduğu için, boşluğu olduğu için hani ağzından bir şey düşse de bazen buraya da düştüğü oluyordu. <laughs> Genelde gerçi masaya düşüyordu ama hani bir iki kere yakalamışlığı var. Bunları da mama yerken çok giydirmiyordum ama boya yaparken çok giydiriyordum. Şimdi mesela göstereceğim. Burada çok güzel boyalar var. İşte parmak boyaları falan. O zaman da bunu sulu boya. O zaman da bunu çok giydiriyordum ki hani üstü çok kirlenmeden rahat bir şekilde halledebilsin diye. Giyerlerken giydirin. Çünkü belli bir yaştan sonra giymek istemiyorlar. Ali de bundan bol bol var. Çok seviyorum bunu. Çünkü hepsi böyle bölmeli bölmeli. Bunun üzerine stickerlarla yazabilirsiniz. İşte arabalar burada, atıyorum Play-Doh'lar burada, Legolar burada, onlar bunda, bunlar burada, kalemler burada diye. Çocukların kendi oyuncaklarını toplaması için de çok iyi. Hani diyor musunuz senin oğlun kendi oyuncaklarını çok topluyor mu? Maalesef o kadar çok toplamıyor ama hani o alışkanlığı vermek için de bence iyi. Çok çok pratik. Tabii bu arada hani şunu da söylemek lazım, yani sadece bu değil, şifonyer olur, dolap olur, kütüphane olur. Hani nereden mobilya alırsanız alın mutlaka ve mutlaka onu duvara sabitletin. Yani çocuk odasında bence en dikkat etmeniz gereken şey bu. Kiminin mesela buradakilerin içinden çıkıyor sabitlemek için gerekli olan aletler. Yani direkt onu mutlaka sabitlediğinize emin olun. Bunu da söylemek istiyorum çünkü güvenlik çok önemli. Ali'nin odasında bundan da iki tane var. Bunlar aslında Merve'nin oğlu Cem'in de. Cem büyüyünce Ali'ye hediye etti, Ali'ye geçirdi. Bayağı Cem'den bir şey bize geliyor aslında arada, değil mi Merve? <laughs> Ondan sonra Cem bize gelince böyle bu benim de. <laughs> Ama çok iş görüyor bunlar. Çünkü ya bende de aynen genelde böyle işte minik şu oyuncakları koyuyorum içine. Bayağı bir yer sarf ediyor aslında. Bir de güzel oluyor. Duvardan böyle iki tane yan yana astım. Bence şık da duruyor. Ha, bu arada Cem geliyor bize. Merve'nin ona çaktırmadan Ali'ye verdiği şeyleri görüyor. Ondan sonra tekrar istiyor. Sonra Merve gelip tekrar <laughs> alıyor. Şimdi güvenlik dedik, ondan dolayı hani buraya gelmişken mutlaka almanız gereken güvenlik önleyici şeyler var. Bir tanesi şunlar. Bunların bu arada daha düz olanları da var. Hani böyle takmak istemezseniz. Bunları köşelere koyuyorsunuz. Hani çocuklar küçükken çarpabiliyorlar. Kafalarını çarptıkları zaman hani hiçbir şey olmuyor. Yine dediğim gibi daha düz hatları da var. Yani siyah bir sehpanız vardır salonda. Çok da belli olsun istemezsiniz. O zaman bunu takabilirsiniz. Bu pencere, bunlar çekmece şeyleri. Hani çekmecelere ulaşmasını istemiyorsanız, açmasını istemiyorsanız hani iki tarafına takıyorsunuz. O çekmeceyi açmaya çalıştığı zaman açamıyor. Ben artık bunları kullanmıyorum ama Ali 1,5-2 yaşındayken falan takmıştım galiba. Belki daha da erken. Bayağı birkaç sene de kullandım. Şu an hala kullandığım benim şunlar. Gerçi yine büyüdü Ali, 6 yaşında, hani o bilinçli ama ben yine de içim rahat etsin diye evimdeki her camda mutlaka bunlardan var. Hani açtığı zaman da sadece şu kadar açabiliyor. Bunlar da yine hala her yerde var evde. Bunları da böyle prizlerin içine takıyorsunuz. Ya çok meraklı oluyorlar. Doğal olarak bilmedikleri için hani parmak sokmaya çalışıyorlar prize, kalem sokmaya çalışıyorlar. Bunu taktığınız vakit hiçbir şey giremiyor. Yine bunu sevmemin bir nedeni de çok kolay çıkıyor. Hani ihtiyacınız olduğu zaman da tık diye çıkartabiliyorsunuz. Yine bence çok önemli mutlaka bir şey, küvet paspası. Yani evde küvet de olsa, duşakabin de olsa yere mutlaka bunlardan bir tane koymak gerekiyor. Tam benlik bir enstalasyon. İsveç köftesi seviyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Bu arada canım da köfte çekmedi değil. Çok şeker olmuş. Yine buraya böyle gelip fotoğraf çektiriyorsunuz. Bayağı arkada yapmışlar, bayağı tatlı gözüküyor. Biz de çekelim. <laughs> Şimdi nefis bir çalışma masasıyla karşılaştım. Ben bunu bilmiyordum. Bilseydim bunu alırdım. Artık bir iki sene önce almış oldum daha büyük bir çalışma masası. Bu kademeli olarak şey yapabiliyormuş. Mesela şurada aparatları var. İsterseniz daha alçakta başlayabiliyorsunuz. İşte çocuk atıyorum 4-5 yaşındayken hadi biraz daha büyüdü, biraz daha yükselttiniz. Biraz daha büyüdü, biraz daha yükselttiniz. Hani en son şu geldiği seviye benim de çok rahat bir şekilde çalışabileceğim bir seviye. Ondan yine hani uzayabilen yatak gibi böyle bir şey alırsanız bunu da uzun seneler kullanırsınız ki bence öyle olmalı.
Ben mesela evde bunda spor <laughs> yapıyorum. Bu arada Ali de üstünde oynuyor ama hani neden bunu çok seviyorum kendim evde spor yapmak için, katlanabildiği için direkt mesela evde duvarla dolabım arasında bir minik boşluk var, oraya koyuyorum. Hiç bir hani ayak altında durmadan kaldırabiliyorum. Hani spor yapmak için mat arıyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Bunun dışında burada yine şeyler var. Hani Ikea'nın böyle tipik oyuncakları, hani o tünel vardır. Bunların hepsi Ali'de vardı bu arada ve çok hoşuna gidiyordu. Hani şöyle işte büyüyüp içine girebileceği bir çadırımsı bir şey var. Yine böyle minnacık duruyor ama açtığınız zaman çocuklar bayağı bununla oynamayı seviyor. Eve arkadaşları gelirse de oynarlar. Şimdi bundan daha önceki IKEA videomda bahsetmiştim. Tekrar bahsetmek istiyorum. Biz daha dün gece bile bunu yapıyorduk Ali ile beraber. Böyle bir rulo, bunu alıyorsunuz. Ben alalı ne kadar oldu? Geçen sene Mayıs'ta aldım. Düşünün, hala bitmedi. Upuzun açılıyor. Bunu böyle kesip kesip boyama yapıyorsunuz. Bir yere giderken çantanıza da atabiliyorsunuz. Ali buna bayılıyor. Dün üst komşunun kızı geldi. Biri bir taraftan boyadılar, biri bir taraftan boyadılar. Bayağı bir buçuk saat falan boyama yaptılar. Yine benim çok sevdiğim bu şu mala boyalar. Eve bunlardan çok alıyorum. Mesela işte bunların finger paintleri var. Bir de bunların iyi bir tarafı güvenliler, yani doğallar. Ondan dolayı hani çocuklar çok haşır neşir oluyor. Her tarafları boya oluyor. Hani doğal bir şeyle birlikte haşır neşir olmaları daha iyi bir fikir. İşte sulu boyası var. Şöyle sıkabileceğiniz boyalar var. Ondan sonra keçeli kalemleri var. Normal şöyle bildiğimiz boya kalemleri var. Kalem tıraşı ile birlikte geliyor. Bu kitap çok güzel bu arada. <laughs> Spoiler vereyim. Bir tane panda böyle annesini kaybediyor. Ondan sonra annesini aramaya başlıyor ormanda. Ondan sonra normalde işte arkadaş olmayacağı bir kaplanla karşılaşıyor. Sonra bir fille karşılaşıyor. Ondan sonra işte hepsi böyle beraber annelerini buluyorlar. Ama hem çok duygulanıyoruz bu kitabı Ali ile okurken hem de şeyi çok seviyorum yani. Hani böyle mesajı işte farklılıklar olabilir. Ama hani yine de farklı olsa bile karşınızdaki birbirinizle anlaşabilirsiniz. Birbirinizle işbirliği içinde olabilirsiniz diye. Evet, çok güzel kitap, tavsiye ederim. Şimdi bu da Cem'den Ali'ye geçen oyuncaklardan biri. Bunlar böyle işte daha küçükken yani değil mi Merve? 3-4 yaşındayken falan bunlarla daha çok oyalanıyorlar. 1,5 bile oyalanır. Böyle alıp işte hani o vurma becerilerini geliştirmek için, koordinasyonunu geliştirmek için çok iyi oyuncaklar. Bunun bu arada türlü türlü farklı çeşitleri de var. Bayağı bir var bizde bunlar. Hala şeyden, bu arada hala Ali arada oynuyor.
Ben bile oynuyordum onunla.
Merve de oynuyormuş. Şimdi sabah Ali okula bırakırken işte ne yapacaksın bugün falan dedim, Ikea'ya gideceğim. Ay bana oyuncak al, bana oyuncak al. Böyle sadece bir bölüm var burada. Şöyle yumuşak oyuncaklara ayrılmış. Ve işin üzücü yanı bunların çoğu bizde var yani. Hepsini almışım neredeyse.
Yine çok seviyorum çünkü çok yumuşaklar, çocuklar çok seviyor. Mesela Ali bunlarla uyuyor ve bence hani kendini güvende hissetmesini sağlıyor. Yine bir diğer sevdiğim tarafı mesela normalde böyle oyuncaklarda göz olur. Şimdi Ali yine büyüdü ama hani 3-4 yaşındayken bir çocuk rahatlıkla ağzıyla beraber o gözü koparabilir ve yutabilir, yani böyle bir risk olabilir. Bu bütün buradaki oyuncakların hepsi, şimdi bakıyorum öyle biliyorum ama galiba evet hakikaten öyle. Hepsi dikişli. Yani çocuğun bunu kopartıp yutma olasılığı yok. Ondan yine güvenlik çok önemli, güvenli. Şimdi hangisini alsam Ali'ye? Bunu almadan eve dönersem çünkü şey olay. Koaladan vazgeçtik, file geçtik. Ay çok tatlı. <gasps> Çok tatlı. Bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Gece böyle uyurken benim yatağıma da bir tane uyku arkadaşı getiriyor. Bunların adı uyku arkadaşı bizim evde. Hepsinin özel adı var. Mır mır pır pır fır fır şır şır diye gidiyor. Bir tanesini de bana getiriyor, bir tanesiyle de ben yatıyorum. Şimdi çocuktan tamamen alakasız görmüşken bahsetmek istedim. Bir, şu sehpaların rahatlığı. Hem tepsi olarak kullanabiliyorsunuz, hem sehpa. Yine çok kolay temizlemesi, çok rahat. Bir de bu yeni gelmiş. Bahçeye, balkona o kadar şık ve güzel ki her türlü kullanabilirsiniz. Yine bunun içinde de tepsisi var. Tepsisi çıkıyor, hani ayrı tepsi olarak da kullanabilirsiniz. Böyle benim altına çiçekler konulabilir. Hani üzerine mumlar konulabilir. Öyle bir dekoratif amaçlı da kullanabilirsiniz. Ha, gerçekten işte kahve içeceksiniz sabah balkonda, bahçede. O zaman öyle de kullanabilirsiniz. Bu gerçekten çok güzelmiş. Hatta ben belki şeye alayım bunu yazlığa sonra. Ve kütüphane bence her çocuğun odasında olması gerekiyor. Ondan görmüşken bundan da bahsetmek istedim. Bence çocuklara kitap aşkını aşılamak çok önemli bir şey. Çünkü zaten çok teknolojinin içine doğuyorlar ve hepsi böyle sürekli iPad, telefon, televizyon istiyorlar. Ondan böyle tatlı bir kütüphane yaparsanız, işte kitaplarında hani İngilizceler bir yere, Türkçeler bir yere, boyama kitapları, aktivite kitapları gibi beraberce onları düzenlerseniz çok işe yarıyor. Ben kütüphane, Ali'nin odasında kütüphane var ve çok severek kullanıyoruz ikimiz de. Ve gerçekten böyle kütüphane aldıktan sonra daha çok kitap okumak istediğini birebir gördüm, şahit oldum. Ondan kütüphanede yeriniz varsa edinin. Böyle full koyamıyorsanız bile bir şifonyer mesela aldınız diyelim. Şifonyerin üstüne yarım kütüphane koyun. Hani ama mutlaka bir kütüphanesi olsun. Ve geldik bir diğer enstalasyona. Bunun adı Şefin Omleti. Herhalde buradaki şef benim diye tahmin ediyorum. İdil'in omleti olarak değiştirelim bunu. Çok çok şeker, çok eğlenceli. Bu arada Ikea'da birkaç ay önce bir video daha çekmiştim. Orada da mutfaklar ve mutfak araç gereçleriyle ilgili bilgi vermiştim. Onu izlemediyseniz şimdi karz olarak ekleyeceğim. Onu da mutlaka izleyin. Tavana yapışır. Keşke Ali ile gelseydim. Bu videoyu izleyince kızacak bana. Hafta sonu bir daha getireyim ben.
Yine buradayken hani mutlaka aldığım ve çok çok sevdiğim şu Samla kutular. Bunlara neden bayılıyorum? Bir, şeffaflar. İçine ne koyduğunuzu görebiliyorsunuz. Gerçi sticker de yapıştırabilirsiniz. İkincisi farklı farklı boyutları var. Mesela dolabınızla tavan arasında minik bir boşluk vardır. Orayı değerlendirmek istersiniz. İşte o zaman şöyle yassı bir kutu alabilirsiniz. Altında daha büyük genişleri var. Hani daha büyük bir şey kaldırmak isterseniz. Mesela ben buna Ali için de çok kullanıyorum. Şimdi okula gittikten sonra biliyorsunuz her sene böyle okul sonunda işte kocaman bir dosya veriyorlar. Bütün o sene boyunca işte çizdiği resimler, boyamaları, her şey o dosyada oluyor. Ben ona mesela evde yaptıklarını da ekliyorum. İşte şöyle bu değil, bu değil, bunun tam bir ara boyu var, ona koyuyorum. Bizim dolapların üstüne sığıyor. Mesela yazıyorum üstüne işte Ali 3-4 yaş arası gibi. Bütün yaptığı her şeyi oraya koyuyorum. Ondan sonra onu da dolabın üzerine koyuyorum. Böyle böyle bunların hepsini biriktiriyorum. Bence büyüyünce tatlı olacak böyle hani 17-18 yaşına gelince onu tekrar vereceğim. Hani bebekken neler yaptığını görebileceğiz. Ya da işte doğumdaki işte doğum fotoğrafları, ultrasonlar falan. Yani her şeyi tutabildiğim her şeyi saklıyorum. Sonra da buna koyuyorum. Ama sırf Ali'ye kullanmıyorum bu kutuları. Mesela yine bunun iki boy arası bir şeyim var. Yılbaşı ağacı süslemeleri var. Yılbaşı ağacını süslerken her şeyi düzenlice oraya koyuyorum. Yılbaşı süsleri yazıyorum, kaldırıyorum. Bir sonraki sene alıyorum. Benim ağacım 2'ye, o da 3'e ayrılıyor. Ağacı da koyuyorum içine gibi gibi. Bu kutuları gönülden tavsiye ederim. Düzenlemek için muhteşem. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Buraya gelip alışveriş yapmak ve ne var ne yok diye bakmak benim için çok keyifli. Hani hatırlayabildiğim kadar çocuklar için ne alınması gerekiyor hatırlayabildiğim kadar sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ama mutlaka atladıklarım olacaktır. Ondan geldiğim zaman siz de böyle detaylı detaylı bakmanızı tavsiye ediyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.